Tekrar şeye geliyorum, deprem gerçeğine geliyorum. Şunu en azından şu tüyoları verelim de ben de bir rahatlayayım. Yani depreme hazırlıklı olmak, ne bileyim bir ilk yardım çantası bulundurmak ya da işte beklemek, görmek, ne, ne, ne bizi kurtarır? Tüyolar nedir?
Valla şimdi bina yıkılacaksa zaten yapacak bir şey yok. Yani orada son derece sınırlı hareket kabiliyetimiz.
Eyvallah.
Bina yıkılacaksa söylediğimiz şey hep yıllardır yıllardır. İşte ağırlık merkezi düşük, sağlam yapılı, savrulmayacak, devrilmeyecek objelerin yanında beklemek. Deprem geçene kadar beklemek. Ama bunu tabii ki deprem anında o, o hareketi yapmak çok zor. O yüzden önceden antrenmanını yapmamız lazım. Yani şu anda normal, sakin hepimiz evimizde oturuyorken, televizyon seyrediyorken bir aile bireyleriyle bir araya gelip ya şu anda deprem olsa ne yaparız biz diye. Oturup evin içerisindeki güvenli olduğunu düşündüğümüz yerleri tespit etmek. Bu bir sağlam koltuk grubu, grubunun arası olabilir. Ne bileyim sağlam bir e, ezilse de tamamen yerle bir olmayacak bir e, masanın ya da koltukların e, kenarı olabilir. Bir kasa varsa mesela kasa hiç hayatta bir şey olmaz. Onun etrafı olabilir. Banyodaysak banyoda bir yer kendimize beğeneceğiz. Ne bileyim yatak odasındaysak yatak odasında, salondaysak da salonda. Çünkü bu deprem başımıza geldiğinde oradan oraya koşturmak da doğru bir şey değil. Hani bir çabukta bir iki saniye içinde daha önceden güvenli olduğunu düşündüğümüz yere kendimizi atıp orada küçültüp mümkün olduğu kadar vücudu da küçültüp cenin pozisyonu olabilir. Ama mutlaka da etrafı da kollamak lazım. Üzerimize bir şey geliyorsa çünkü ondan da sakınacak şekilde hareket edebilmeliyiz. Deprem geçene kadar bekleyeceğiz. Deprem geçti. Binada bir hasar, yıkılma şu bu yok. Anladıktan sonra olay, yani bir üzerimizde bir şey yok. Olay da büyük değil. Bir tabii ki bir etrafı anlamak lazım. Deprem ne kadar şiddetliydi, etrafta bir şey var mı yok mu diye. Çok büyük bir şey olduğundan endişe ediyorsak güvenli bir şekilde tabii ki dışarıya çıkmak, sakin, soğukkanlı bir şekilde. Asansörleri falan kullanmadan elbette, merdivenlerden e, binayı terk etmek. Bir de bu tabii ki yapısal hasarlara karşı söylediğim. Yani binanın e, yıkılması durumunda yapabileceğimiz şeyler. Yıkılmadığı durumda da aslında çok ciddi önlemler almamız lazım. Onlar da yine depremden önce başlıyor. E, mesela devrilme ve sağdan sola savrularak bize zarar verme olasılığı olan objelerin sabitlenmesi. Yüksek rafların, dolapların işte vidayla bir L e, demir borularla e, duvara sabitlenmesi gibi, işte buzdolaplarının, kütüphanelerin, mutfaklardaki e, ağır objelerin yukarılara, raflara değil de daha alçak yerlere koyulması.
Evet,
Özellikle cam türü malzemeler kırıldığı takdirde çok ciddi bir e, kesme riski de ortaya çıkartıyor. Genellikle hani depreme yatak odasına yakalanırız diye yata- yatağımızın hemen yanında kolay giyilecek bir terlik ya da ayakkabı gibi bir şey ki çıplak ayakla koşturmayalım. Çünkü eğer evin içinde bir ayna, cam çerçeve devrildiyse onlar da bize zarar verebilir ve fena halde keser yani. Bambaşka sorunlar çıkartır. O yüzden yani bu işin sırrı aslında deprem başımıza gelmeden önce gerekli koruyucu, önleyici, zarar azaltıcı tedbirleri almış olmak.
Yani biraz idmanlı olmak.
Bu bireysel tedbirlerde de böyle. Hani bir şehirden bahsediyorsak da aynı şekilde geçerli. Şunu da söylemek isterim. Bir afet yönetimi dediğimiz şey risk yönetimi ve kriz yönetimi olarak ikiye ayrılıyor.
Risk yönetimi dediğimiz şey de önlemler ve hazırlık olarak kendi içinde ikiye ayrılıyor. Kriz yönetimi dediğimizde müdahale ve iyileştirme olarak kendi içinde ikiye ayrılıyor. Yani afet yönetimi bütününe baktığımızda önlemler, hazırlık, müdahale, iyileştirme. Dört fazdan oluşan bir süreç bu. İlk fazı önlemler ve hazırlık henüz deprem zararları ortaya çıkmadan önce, yani deprem sadece bir olasılık iken yaptığımız şeyler. Evet, burada bir deprem başımıza gelebilir. Bir risk olarak var böyle bir tehlike. O zaman bizim ne tür önlemler ve hazırlıklar yapmamız gerekir diye bakmakla başlıyor. İşte ağırlık merkezi <clears throat> sağlam, düşük ve sağlam yapılı objelerin yanında kendimizi sakınacak şekilde ev deprem, iş yeri deprem planını yapmak. İşte bir acil durum çantası hazırlamak, bir çabukta çıkarken yanımızda bulundurulması gereken belki bir takım değerli evraklar olabilir bu. Ve e, o yıkılma, devrilme riski olan şeylerin de sabitlenmesi gibi önlemler alınabilir. E, bu işin risk yönetimi tarafında yaptığımız şeyler. Kriz yönetimi ise artık deprem oldu. İşte artık ne hasar yaptıysa yaptı, binalar yıkıldı, yıkılmayanlar ayakta kaldı ve bir takım insanlar da enkazın altında kaldı. Arama ve kurtarma çalışmaları ve depremden insanları kurtarma ile ilgili yapılan bütün çalışmalar bu müdahale safhasında yapılıyor. Yani akut sivil savunma, itfaiye veya diğer sivil toplum kuruluşları veya diğer kurtarma ekiplerinin devreye girdiği yer burası, müdahale safhası. Ama buraya gelene kadar ortada çok uzun ve bir e, geniş bir risk yönetimi safhası var. Önlemler ve hazırlıkla doldurmamız gereken. Onu yapmadığımız için biz bu kadar büyük hasara uğruyoruz ve bu kadar acı çekiyoruz.
Anladım. İkisi arasında kopukluk varsa.
Ve bunun rakamı da şu, e, önlemler ve hazırlık safhasında, yani risk yönetimi safhasında hazırlayacağımız bir birim lira, harcayacağımız bir birim lira, en son safha olan iyileştirme, yani her şey bitti, kurtarılanlar kurtarıldı, ölenler öldü, kalanlar kaldı. O süreci tekrar normal yaşam koşullarına çeviriyorsun, rehabilite ediyorsun. İyileştirme safhasında harcamak zorunda kalacağımız otuz altı birim liradan kurtarıyor bizi. Yani Türkiye on yedi Ağustos depremi öncesindeki o on yıllarda o bir liraları harcamadığı için depreme dayanıklı ve hazırlıklı olabilmek üzere otuz altı katını kaybetmek zorunda kaldı ekonomik olarak.
Hı hı.
on sekiz bin civarında candan bahsetmedim bile daha.
Evet. İnşallah yani özgüvenimizi e, yıkacak bir şey yaşamayız. Japonya yaşadı. Özgüveni ciddi sarsıldı ama e, tekrar toparlanıyorlar. E, bu can sıkıcı konuyu bir kenara bırakalım ama Nasuh Bey'in dediği her şeyin altını çizerek tabii inşallah e, aklımıza yazdık. Bir Deniz, senin e, güzel bir performans şeyin var, V T R'n var. E, reji koyabilir mi onu biraz? Hadi neşemizi bulalım minik minik.
Hadi.
Hadi bakalım.
Yanımda duran abiye hoş geldin.
Ay, hoş bulduk sevgili çıtırsı. Ay hatta onun lafı bile var yani.
Nedir yani?
Ağustos'ta bal yapan arıdan, <laughs> kocasından sonra yataktan kalkan kadından kayık gelmez.
<laughs> Ay çok doğru söyledin gerçekten.
Arka var ya, aslında sana çok kıl oluyorum. Ama sadece medyanın önünde olduğumuz için sana sempati duyduğumu söylüyorum.
Sayın Zerrin Hanım hoş geldiniz.
Ay, ay, hoş bulduk Sayın Üstad. Hayvanlar candır. Hepsini çok seviyorum.
Evet.
Yüreklerine sağlık.
Evet.
<laughs> Ay,
Ay sen tutamamış olamıyorsun. Ay hatta onun lafı bile var yani.
Neymiş olan?
İstemek başarmanın karısıdır.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Ya muhteşem. Yani şey muhteşem. En azından Zerrin muhteşem. Çok yakın arkadaşımdır.
evet, ay.
Çok uzun oldu da görmeyeli. Hoş geldin Zerrin.
Ay kurban olurum ben seni verene canım benim. <laughs> Ay, ay o da benim gibi kilo verdi. Ama ben ilk defa senin programında açıklıyorum nasıl kilo verdiğimi sevgili Mesut'um. Çocuklar, yürüyüşlerimi hiç aksatmadım. Her sabah e, Taksim Meydanı'na çıkar, ne yürüyüş varsa katılırım. Sağcısı solcusu fark etmez, tempolu yürüsünler yeter. On...
Vallahi <laughs> tempolu yürüsünler yeter diyorsun ya. Peki hani o, o seslerde şarkı söyleyebiliyor musun? Hani taklidini e, yaptığın insanların şarkılarını da söyleyebiliyor musun?
Ee, Yıldız Tilbe'yi söyleyebiliyorum mesela.
Nasıl yani?
Hani kalbim duraksız haykırışlarda, ne yapsan ayrılamam senden asla. Hafife alma, aşk vurur insana, bu kadar kolay sanma delikanlım.
Çok güzel.
Bravo.
Enfes. Peki hakikaten bambaşka bir duygu. Yani hem e, onları yaşatabilmek adına da e, e, enteresan bir duygu yani. Fena oldum. Senin taklit yeteneğin var mı?
Hiç yok.
Hiç mi?
Belki de vardır da keşfeden olmadı.
Ha. Nasıl keşfediliyor ki o? Yani sen... <laughs> Ya çok güzel. Evet, şu ana kadar tüm dostlarımıza samimiyetle sorduk. Samimi yanıtlar aldık. Eğer ekranlarınızda şimdi bizimle buluştuysanız bakın neler kaçırdınız. İşte manşetler geliyor. Fettah Can dedi ki bestelerimi barter sistemiyle vermiyorum. Yani hani bunu özellikle duygusal barter, haberiniz olsun. Oylum Talu dedi ki tarihe damgasını vurmuş güçlü ve yalnız kadınları yazıyorum. Son projem bu, bunun kitabını yazıyorum dedi. Nasuh Mahruki bir sürü önemli şey anlattı. Erken yaşlarda insanın kendini keşfetmesi çok önemli dedi. Yetenek, hazırlık ve birikim başarının sırrıdır diyerek de ekledi. Deniz Fehmi Dalkıran ise <laughs> dal saldı, dal, dal saldı.
Dal saldı, dal kıran yazmış.
Sen dal mı kırdın, dal mı kırdın, dal mı saldın?
Ay. Saldım bebeğim, saldım.
Saldın mı?
<laughs>
<laughs> Taklidini yaptıklarımı çok sevmem ve hayran olmam lazım. Taklidini yaptıklarım bol malzemeli olması lazım.